Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e-futbol oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Kayserispor'la oynayacağız. Evet, takımımız böyle arkadaşlar, değişiklikler oldu. Mbappe geldi. Mbappe. Evet, bu arada Hakan Çalhanoğlu'nu aldım, var mıydı? Yani çok değişiklik olmadı aslında. Oyuncuları yükselttim o kadar arkadaşlar. Şimdi hemen maçımıza başlayalım. Bu arada orta seviyenin bir üstüneydi, hatırlamıyorum ama büyük ihtimal orta seviye, tam orta seviyeydi arkadaşlar. Orta seviyede oynuyoruz. Bunun haberini verelim. Şimdi şu Ataba. Emirhan Topçu'dan baskı var. Emirhan Topçu baskı sonuç çıkardı. Talisca müthiş pas. Talisca Kenan Yıldız'a. Kenan vurdu. Lionel Messi. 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 Messi gol! Göz açıp kapayana kadar. Kardeşim. Gol açıp kapayana kadar. Gol açıp kapayan. Haha, hey yo what the. Evet. Böyle ikinci golümüzü de atalım bu arada. Hop, oy, Talisca aldı. Talisca. Nefesiyle. Talisca. Arkadaşlar biliyoruz yani böyle gol olacağını için. Şöyle hata alalım bir de takımımızı. Talisca. Talisca baskı sonuç getirdi. Talisca'dan müthiş pas. Mbappe. Ah, ah. What the hell? Hayır ya. Abi o nasıl gol olmaz ya? Bu arada Bilal Beyazıt bende de var. Bilal Beyazıt ikinci yarı almam yok mu? İki tane aynı kaleci kardeşim. Aa! Ya nasıl olmuyor? <laughs> Oyun bozuk bu arada, ben biliyorum oyunu bozuk olduğunu arkadaşlar. Sizin bilmenize gerek yok yani, anladınız mı? Of ya, bu ne? Abi müthiş goller kaçıyor ya. Hele az önce vurdum Messi nasıl kaçtığını bilmiyorum. Şimdi Kenan, Lionel Messi, Messi, Messi. Al! Yeter. Bugün Kayserispor'a Messi ile uzaktan atacağım abi. Yoksa içim rahat etmez. Of, biraz fazla açtık da biraz ama biraz çok değil ya. Birazcık. Birazcık minnacık küçücük. Neyse devam ediyoruz. Ya Talisca onu nasıl alır? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kesinlikle çok of, devam et devam et, ağlama zırlama. Evet hop üf, o nasıl kötü pas ya. Hep senin yüzünden. Al Hulali geldi, bu ne?
Messi. Messi. Messi oğlum ayaksızın tekisin sen. Messi küçüktür Ronaldo. <laughs> Evet arkadaşlar, Alex niye durdu? Alexander Arnold'la oynuyoruz şimdi. Talisca. Talisca. Talisca verdi Van Dijk'a. Van Dijk niye burada bilmiyorum ama gol! Golcü defans. Abi adam defans olarak gol atıyor. Bu Van Dijk de hep ileride oynuyor abi ya. Bak şimdi. Van Dijk 3 numara Van Dijk kanka baskı kur. Alacak zaten. Van Dijk. Neymar. Neymar. Neymar, Neymar. Neymar. Mbappe onu nasıl alamıyorsun? Sen de. Küçük bir faul yaptık. Ağlamayın. Arkadaşlar küçük bir faul değil mi yani? Kendisini yere atıyor yani. Bu kadar ağlanacak bir durum yok bence. Çok ağlıyorlar ya. Bir de şunu söyleyeyim. Dokundum. Yani ben kayma tuşuna da basmadım kesinlikle. Elim kaydı o kadar. O da olur öyle şeyler. Yani insanlık hali. Kenan. Kenan Mbappe. Of. Çok abandım. Hepsi sizin yüzünüzden. Kardeşim. Oy. Oy. Birer beyaz koymayı unutmuşum bu arada. Onun da haberini verelim. Kenan. Kenan aldı. Kenan Mbappe'ye müthiş götür. Götür. Götürdü ve gol. Bir an orada bir aksaklık oldu. Hır. Götür. Oldu. Böyle kaldık. Şimdi Mbappe. Mbappe kanka. Küçük faul. Vaa! Allah ya. Sarı kartlık hiçbir şey olmadı ya. Hiçbir şey yapmadım ya. Şaka şaka ağlamıyorum arkadaşlar bu arada. Yani kırmızı kart yediysek ne olacak? Biz 4-0 yeniyoruz zaten. Bitti. Onlar arkadan var. Şimdi Talisca, Mbappe. Uf, mis gibi kontrol etti. Mbappe. Mbappe. Mbappe ne yapıyorsun ya? Kırdı ayağını, dokunma sakın. Heh.
Ah! Aa, koşmuyor ki. Bot oldukları için koş. Hakan Çalhanoğlu. Ah. Ah. Ah! <laughs> Abi o nasıl gol girmez Allah için ya. Hakan Çalhanoğlu uzaktan bir golü bile yok ama çok güzel vuruyor. Hakan Çalhanoğlu. Ben bu sefer düzgün açtım. Bilal Beyazıt kardeşim, ne yapıyorsun kardeşim? Şimdi Hakan Çalhanoğlu burada. Çok yavaş gitti ya. Ama gene de iyi vurdu. Adam yani bir 3 saniyede falan vardı yani. Sallıyorum. Bence 3 saniye. Gole bak. Aa! Yes! Golcü defans dedik arkadaş.
On numara her yerde. Şimdi eller havaya.
Niye? Üf! Pasa gel abi. Ah! Onu nasıl atamıyorsun? Kesin noob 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 noob. Messi, Messi, Ankara Messi, Messi. Ay. <laughs> Abi uzaktan bir golüm olsun ya. Ben de havalanayım yani. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bak bak arkadaşlar, şöyle yapıyorsun. Of, mis gibi orta abi. Bunu atamayan değil. Ah! Hepsi Emirhan Topçu yüzünden. Emirhan Kafacı olması lazım. <laughs> Gülmekten evimi yuttum. <laughs> Messi. Messi! Küçük bir foul yapacağım. Offside, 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 offside. Es çerez minus Suarez obes parantez parantez çerez minus es. Kullan abi hemen. Şöyle bam bum bam bam bum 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 bam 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 bam. Messi. Bak sadece ne de para basıyorum, tamam mı? Başka hiçbir şeye basmayacağım. Bir de şuta basacağım, o kadar. Zaten gol olacak otomatik bak. Neymar'la gol atacaktım. Abi Hakan Çalhanoğlu'yla bir tane golü izle, golü golü. Babuş babuş. Bak dışa doğru açtık kardeşim. Vallahi. Allah. Ben de o.
Ah! Öf. Penaltı. Her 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 her. Bır bır patapim ye ye ye. Bır bır patapim ye. Bır bır patapim ye ye ye. Bır bır patapim ye. Nereye vurayım arkadaşlar? Hop sola doğru vurdum kardeşim, gol. Bravo Messi. Ne? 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 Ya. Nasıl kaçar ya abi bot ya. Abi bu bot ya karşımdaki biliyor nereye atacağımı. Şimdi Messi ile çok güzel bir orta açıp gol gelirse Allah. Messi bitmiş kardeşim. Kardeşim Messi, çok sinirlendim şu an. Acayip bir sinirlenmem var şu anda. Oyun planı. Sinirlenmedim ben, şaka yaptım. Hakan Çalhanoğlu burada. Mbappe. Allah oğlum ne yapıyorsun İsa ya, ne yapıyorsun? Hakan Çalhanoğlu burada. Onu muru sürürdü. Şimdi oluyor. Of of. Ali Hakimi ne olayım? Abi ben hayatımda ilk defa penaltı kazandım. Lamborghini. Of, tam kafasına bak, gol. Atamayan da ne bileyim ya. Bu arada korner, tekrar korner. Oyunu silerim yoksa. Ya. Arkadaşlar nasıl gol? Abuş. Of! Kenan, Kenan koş, koş, koş kenara. Kenan. <clears throat> Evet. Messi, Ken Mbappe. Oh, Mbappe. Oh, Habuş. Babuş. Ah! Talisca. Yes. Bu arada atarken 755 saniye beklediği için 15 yıl bekledi ya. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamına gelmesini istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Yorum atmazsanız atmıyorum zaten. Atmadığınız için birkaç önceki videoda video atmıyorum arkadaşlar. Video atın, ben de atayım. Yani yorum atın, ben de video atayım. Evet arkadaşlar 6-0 Mondihome Kayserispor'u yendik arkadaşlar. Böyle videoların da dediğim gibi böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada şöyle oyun planımıza bir bakalım. Kaç 0 yenmiş? 3-3 berabere kalmış Samsunspor'la. Şampiyona başarıya taşıdık. Şampiyonuz yani arkadaşlar.
Averaj 141'de 55, yani biraz fazla. Şampiyonuz arkadaşlar. Oyun planında şöyle stoperimiz bir tık ağır bir pozisyona yakalandı. Çocuğun hiçbir sorunu yoktu. Ben biraz fazla 88'e düştü. Oha. Kim hiç koymayı unutmuş. Acaba üçlü şey mi oynasam ya? Çok güçlü çünkü. Bak stoper. Aa! Ha bak burada. Kaleci. Şöyle 87'lik stoperimizi de koyalım buraya. Diğerleri 84 sol bek. Sol bek kullanmıyoruz ki. Sayfa falan da kullanmaya gerek yok arkadaşlar. Böyle okey. Şöyle oyun planımıza tekrardan bakalım arkadaşlar ve videoyu kapatalım. Oyun planı diyelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.